Kapalı. Şey yok. Ramazan abi. Zavallılar. Vah. Allah rahmet eylesin.
Şehit! Hamza! İleri! Marş!
178.758 sicil sayılı polis memuru Bircan İlhanlı, Adana'nın Kozan ilçesi nüfusuna kayıtlı olup 1967 yılında Kozan ilçesinde doğmuştur. Arzı ve İzzet çiftinin görevini ifa ederken 28 Eylül 2015 günü Özel Güney Adana Hastanesi önünde terör örgütü mensupları tarafından yapılan silahlı saldırı sonucunda şehit olarak Hakk'a yürümüştür. 975 sicil sayılı polis memuru Süleyman Çakır, Karabük'ün babasıydı. Arz ederim.
Konuşmalarını yapmak
Yolcu ediyoruz. Bu coğrafyada huzur içerisinde yaşamanın bedeli maalesef hep ağır olmuştur. Bu memleketin, bu milletin şanını, şerefini, haysiyetini ayakta tutabilmek için büyük feda bulacaktır. Vatanı uğruna canını feda eden aziz şehitlerimizin
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed.
Hani barış bizimkilere oluyor, size bir şey olmuyor. Beni de yargılarsınız yarın. Yarın beni de yargılarsınız. Polislerimize, askerlerimize yapıyorsunuz. Bu polislerin, askerler sizi koruyor, size ne şeyi var? Kurban olun polislerimize, askerlerimize. Onlar olmasa biz ne oluruz? Canınızı yaktınız, canınızı yaktınız. Bunun hesabı sorulsun. Sorulacak bunun hesabı. Allah kim yaktıysa asılsınlar. Canları yansın, şöyle sürün sürün sürünsünler. Kim yaktıysa. Süleyman'ım. Benim dert ortağım Süleyman'ım. Ay, keşke tayinini benim oraya istiyordun, geleydin. Polisimizden, askerlerimizden ne istiyorsunuz? Kurban olaydım Süleyman, seni böyle mi uğurlayacaktım? O çocuğuna kim baba diyecek? Kime baba diyecek o çocuk? Ceylan gözlü oğlum ne olacak Süleyman? Allah'ım yanlarına kâr kalmasın. Yanlarına kâr kalmasın. Barış dedikleri hep bizim çocuklarımız gidiyor. Askerlerimiz, polislerimiz gidiyor. Barış diyorlar. Yarın beni de yargılarsınız artık. Yarın beni de yargılarsınız doğruyu konuşuyor diye. Polisimizden, askerimizden ne istediniz? Canlarınız yansın inşallah. İnşallah canlarını yakanların canı yanar. Şöyle ipte asılırlar. Ben de görürüm ipte asıldıklarını inşallah.
Yaşıyor dediler içime.
Şimdi hepsini dizmeyin. Hedefe dizin. Hedefe.
Ağlamıyorum.
Gerekirse arkadan.
Diktiriyorum. Kocam ağlama dedi bana. Ben şehit olursam ağlama nasıl dedi, ağlamıyorum.
Ağlama. Hayır. Mustafa. Mustafa. Nabil. Estay'dan nereden çıkıyorlar? Estay'dan mı çıkıyorlar? Hatay'dan falan. Nerede? Estay'dan mı?
Polis memuru Meryem Çınar, arz ederim. Sayın Valim, saygıdeğer misafirler ve şehitlerimizin çok kıymetli yakınları. Bugün burada şehitlerimiz Bircan İlhanlı ve Süleyman Çakır'ı ebediyete uğurlamak için toplanmış bulunmaktayız. Tören programı
Ahmet abi. Ahmet abi. İndir. Ali abi.